Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Nimes Combo tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Nimes Combo sarı renkli yuvarlak bikonveks tabletlerdir. Her bir tablet yüz miligram nimesulid ile sekiz miligram tiyokolşikosid içerir ve on dört tabletlik blister ambalajlarda kullanıma sunulmuştur. Nimesulid çeşitli ağrıların tedavisinde kullanılan steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar olarak bilinen grupta yer alır. Tiyokolşikosid ise kas gevşetici etkinliğe sahiptir. Nimes Combo, osteoartritte yani kireçlenmede, vertebral kolonun yani boyun, sırt, bel bölgesi ağrılarının sendromlarında, eklem dışı romatizmada, ağrılı kas kasılmalarının semptomatik tedavisinde, travma ve ameliyat sonrası oluşan ağrıda kullanılır. Nimes Combo tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Nimes Combo'yu şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Nimes Combo'nun içeriğindeki herhangi bir maddeye karşı aşırı duyarlılığınız varsa, aspirin veya başka bir steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar kullanımı sonrası nefes darlığı, nezle, kurdeşen veya başka bir alerjik tipte reaksiyon yaşadıysanız, kas veya kasların görev yapamaması durumu varsa, nimesulide karşı karaciğer toksitesi reaksiyon hikayeniz varsa, aktif peptik ülser hastası iseniz ya da tekrarlayan ülser hikayeniz varsa veya mide kanamanız varsa, daha önce beyin kanaması geçirdiyseniz, ciddi pıhtılaşma problemleriniz varsa, ağır karaciğer yetmezliğiniz varsa, ağır böbrek yetmezliğiniz varsa, şiddetli kalp yetmezliğiniz varsa, on altı yaşından küçük iseniz, gebelik veya emzirme dönemindeyseniz, gebe kalma olasılığınız varsa ve etkili bir doğum kontrol yöntemi kullanıyorsanız, karaciğere zarar veren ilaçlar kullanıyorsanız, ateş veya grip benzeri belirtiler varsa, alkol ve ilaç bağımlısı iseniz kullanmayınız. Nimes Combo'yu şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer bilinen kalp veya kan damarları ile ilgili bir rahatsızlığınız varsa, kan basıncınız yüksek ise, sıvı tutulması veya ödem olursa, önceden mevcut kalp yetersizliğine bağlı olarak solunum yetmezliği, ödem, karaciğerde büyüme ile belirgin hastalığınız varsa, iltihap, kanama, midede yara ve midede ince bağırsak veya kalın bağırsakta delinme olursa, yaşlıysanız, kalp veya kan damarları hastalığınız varsa, kalp yetmezliği, karaciğer sirozu, nefrotik sendrom veya aşikar böbrek hastalığınız varsa, deri döküntüsü, mukoza bozuklukları veya başka her türlü aşırı duyarlılık belirtisi olursa, Nimes Combo kullanıyorsanız diğer ağrı kesicileri kullanmamalısınız. Hamile kalmayı planlıyorsanız ya da hamile kalma zorluğu yaşıyorsanız veya kısırlık tedavisi görüyorsanız, ilaç kullanımı süresince ateş veya grip benzeri bulgular gelişirse böyle bir durumda doktorunuz tedavinizi kesecektir. İlacın karaciğere zarar verici etkisi göz önüne alınarak risk yarar oranı her hasta için bireysel olarak değerlendirildikten sonra Nimes Combo tedavisine başlanmalıdır. Sara hastası iseniz veya sara nöbeti riskiniz var ise bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Nimes Combo'nun yiyecek ve içecek ile kullanılması, Nimes Combo'nun yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur.
Nimes Combo tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Nimes Combo'nun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi ishal, bulantı, kusma, karaciğer enzimlerinin artışı, uyuklama hali, mide ağrısı. Yaygın olmayan yan etkisi sersemlik hali, hipertansiyon, nefes darlığı, nefes almada güçlük, kabızlık, gaz, gastrit, kaşıntı, döküntü, terlemede artış, ödem. Seyrek yan etkisi kansızlık, kan potasyum düzeyinin normalin üstünde olması, endişe, sinirlilik, kabus görme, bulanık görme, kalp atımının hızlanması, kanama, kan basıncının dalgalanması, deride kızarmalar, deri üzerinde oluşan kızarıklık, egzema, ağrılı idrar yapma, idrarda kan görülmesi, idrar yapamama, keyifsizlik, bitkinlik, deri döküntüleri, tansiyon düşüklüğü. Çok seyrek yan etkisi trombosit sayısında azalma, kandaki tüm hücrelerde azalma, ateş, bilinç bulanıklığı, baş ağrısı, eller, ayaklar, bilekler, yüz, dudakların şişmesi, baş ağrısı, uyku hali, beyin dokusunda değişiklikler, görme rahatsızlıkları, baş dönmesi, astım veya nefes darlığı, karın ağrısı, deri üzerinde oluşan kurdeşen, alerji sonucu yüz ve boğazda şişme, böbrek yetmezliği, vücut sıcaklığında düşme. Bilinmeyen yan etkisi kaşıntı, deri ve mukoza üzerinde şişmeler, havale, mide bölgesinde ağrı veya rahatsızlık hissi, iştah kaybı, bulantı, kusma, baygınlık. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Nimes Combo tablet nasıl kullanılır? Yetişkinlerde önerilen doz günde iki defa bir tablettir. Önerilen tedavi süresi beş ila yedi gündür. İlacı yedi ardışık günden fazla kullanmayınız. Uygulama yolu ve metodu ise Nimes Combo sadece ağızdan kullanım içindir. Tabletleri çiğnemeyiniz. Tabletleri yeterli miktarda su ile yemeklerden sonra alınız. Önerilen dozu aşmayınız veya uzun süreli kullanımdan kaçınınız. Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça bu talimatları takip ediniz. İlacınızı zamanında almayı unutmayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı bu ilacı on altı yaşından küçük çocuklarda kullanmayınız. Yaşlılarda kullanımı Nimes Combo'nun yaşlı hastalardaki güvenilirlik ve etkinliği incelenmemiştir. Nimes Combo'nun saklanması. Nimes Combo'yu çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.